Bobby abi sen kaltak beceriyorsun, biz de beyaz sıkıyoruz işte ya. Aa bak şurada da biri var ha. Bu kim amına koyayım?
Hey sen piç!
Eyvah eyvah.
Lanet herif!
Bağır mısınız?
Bana mı söylediniz?
Lanet mahallemden geçerken neden benim gözümün içine bakmadın? Hı?
Hayır efendim, yani ben kötü bir şey yapmak istemedim.
Aa siktir, eve mi gidiyordun? <laughs> Eve giderken cebinde kaç parayla gidiyorsun bakayım ha? Aa siktir, çıkar bakayım paraları amına koyayım ha.
<chuckles> Hayır alamazsın.
Lanet.
Git buradan.
Alamazsın amına koyayım ha. Siktir git amına koyayım.
Git buradan. Ha?
Götümü almak istiyorsun piç.
Siktir. Aa, siktir git mahallemden amına koyayım ha. Ha amına kodum.
Lanet olsun. Ben geri dönüp bunları sıkacağım ya. Bunlar sadece beklesin. İşlerini bitireceğim. Bu sefer farklı olacak.
Aa siktir onu amına koyayım. O pilici ne güzel düzdük öyle ya. Ha? Kendimi
Benim bisikletimi
<laughs> Evet.
geri sanıyorum.
almaya çalışmıştı.
Güzel bir çeşit parası aldık diyorsun lanet olsun.
<laughs> Aman enayi ya. <laughs> O siktir. Lan ne oluyor?
<unintelligible>
Lan.
Lanet gelsin.
<unintelligible>
Al siktir.
Çocuğu.
You got
I ain't one skimp to my partner, no skimp. Treat it bad, I ain't.